Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S M P'nin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde e, kırmızı camları koymaya çalışıyorduk ve şimdi devam edeceğim. Size bu videonun konusunu açıklayacağım. Direkt bitireceğim yirmi beşinci dakikada yani. Allah Allah Allah. Çok kötü oldu. Bir tane cam kayıp verdik. Can kayıplar yaşıyoruz. Cam. Blok kırmızı cam olabilirdi ama böylesi daha uygun bence. Çünkü kapıları şey yapar ya. Gece oluyor. Arkadaşlar beni hile sanmayın çünkü ben hile değilim. Vallahi. Çünkü videoyu bitirdikten sonra camları aldım. Ve ben de o sırada da orada aldığımda dönüştürmüştüm. Ve hala da boyaları da duruyor bende. Aslında çok güzel gözüküyor. Acayip iyi gözüküyor. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Aa, çöpçük. Buradan garip gözüktü. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Kırıp tekrar en baştan yapmak olmaz. Böyle üstten koyup koyup da gidiliyormuş. Yani o kadar ince şeyleri koymaya koyup koyup gitmeye gerek yok. Galiba yine yetmiyor. O kadar fazla yaptım ki yine yetmiyor. Yine yine. O kadar fazla cam koyuyorum ki. Diğer Minecraft YouTuber, YouTuber'ları gibi değilim. Birazcık daha fazla garip. O. Ve önceki bölümde ve önceki ama önceki bölümde acayip fazla şanslıydım. Yani gelir gelmez çok fazla şey bulmuştum.
Cam levha mı? Ne kadar garip bir çeviri ya. Cam levha. Levha mı bu? Fırına da ocak diye çeviriyorlar. Bu videoda hep bu camları koyarak geçireceğiz. Maalesef. Bu da biraz bozuk geldi ama yapacak yine bir şeyimiz yok. Elimde çok güzel gözüküyormuş lan cam levha. Cidden yeni fark ettim. Çok güzel gözüküyor. Umarım yeter. Dur dur. Bence olur. Olur olur. Bence olur. Evet. Oldu. Tam da düşündüğüm gibi. Ne düşündüğümü siz bilin. Ne yapayım yani. Anlatırsam olmaz. Heyecanı kaçar bu. Abi bu ne? Bildirim bildirime geliyor. Videonun yarısı bildirim olacak herhalde bu şimdi de. Bitti mi? Vallahi bitti la. Ya çaçı. Ya çaçı. Biliyor musun ben bitirdim. Boş yapıyor işte, ne beklersin ki? Şimdi yine odun kasıp gideceğim. Nedir o? Bütün kömürlerimi harcadım abi. Bütün kömürler gitti ya. Bütün kömürler G G.
Bir bakalım. Yok, sekiz kömürüm kalmıştı. Yine hala az abi ya. Acayip fazla az. İşte bunu buraya koymalıyım. Fazla harcama yapmamalıyım. Hop. Abi bir iki tane kaldı. Kanka. Ya abi al, kaç kritik atıyorum farkında mısın? Bir kritik atsam öleceksin demek ki. Al. Benim benim güzelim. Aslında çitle yapsam daha iyi olurdu ama camla yaptık artık, çok geç. Diğerini çitle yaparım. Al kanka. Şimdi benim kırmızı çiçek bulmam lazım. Abi daha ne kadar olabilir ya hadi. Allah Allah. Her yerde bulunan çiçek bir sefer bulunmuyor. Kasa kasa arıyorum bir de ya. Kasıyor. Kasmasa aslında küfretmeye gerek yok. Daha çok erken.
Hay. Bu sadece başka video konusu bulamadığım için çifte atacağım. Normalde ben çifte atmıyorum hiçbir zaman S M P'leri. Ve atmayacağım da hiçbir zaman. Abi kasıyor. Kasıyor. Aslında Clash Royale çekebilirim. Oyun bana oynuyor. Oyun bana oynuyor. Neden bana oynuyorsun? Oyun, oyun, oyun. Ama ben de bunları alırım. Tam tamına bir sürü. otuz dokuz sarı çiçek. Ve otuz dokuz sarı boya. Bence çok güzel. Hmm. Evim de uzaktan çok havalı gözüküyormuş. Sadece tat-, çatısı yok. Onu da bugün yapmaya çalışacağım. Hem kasıyor hem şey yapıyorsun ya. Bir kardeşim git be. Kanka ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Abi azıcık bir şey doyurdu. Bu-, böyle bir şey miydi? Ay anca gelebildim. sekiz tane yapabildik. Abi odun yok. Uyuyup geldim. Aa, sen mi istiyorsun? Otur otur sen. Bana yardım edeceğin zaman ben söylerim sana. Seni sarıya mı boyasam? Sarıyla daha güzel gözükürsün.
Duralım beyi. Giyelim. Bence sarıyla daha iyi. Çok daha iyi. Çifte kumru. Anlamadım ama. Şu ikisini de düşüneceğim bakın. Ve oluyor mu? Oluyor. Ben de böyle yaparım. Bence çok iyi oldu. Galatasaray. Çok iyi oldu, evet. Bu yerde bu yerli kalsın. Bana ne ya bundan. Acıkmışsın. Al. Çok iyi oldu. Hmm. Bunu da koyayım. Demire ihtiyacım olmaz. Buna da ihtiyacım olmaz. Ulan. Hep bir yerde başka bir şey. Çok fazla eksiğim var. Hem mıknatıs taşı ne? Mıknatıs taşı ne? Çok saçma. Kanka. Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Sağlıcakla kal. Deri setle gidiyorum kanka, ben ne anlatıyorum ya. Yapmamışım konuşuyorum ya. Gelincik mi? Bu nasıl gelincik? Ben bir kırmızı boya yaptım. Ah. Ah. Neyse bir üste gitmeden önce.
Aslında iki e, yani, çifte çekmeyeyim. Bir video daha gelir la. Gelir, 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 gelir. Bir video daha gelir değil mi arkadaşlar? Arasına bir video gelir. Çifte yapmayayım ya. Çifte olmaz. Ding. Ding. Yarım basamak. Bence bir bunlar yeter yani. Zaten yarı çapı altmış dört. Hmm. Toprak olsaydı neyse. Hayır, yanlış yaptım. Ben korkuyorum işte. Hayır. İlla böyle koyacağız. Yetmezse ne fazla şey olurum ha. Böyle konuşmazsam siz sıkılırsınız. Konuşa konuşa bitireceğim bu evi. Arkadaşlar şimdi bu evi bitirdikten sonra Nether'a gitmeyeceğim ve bitireceğim burada. Ee, ben şey çekeceğim. Başka bir video çekeceğim. Bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama. Neyse. Ee, bana arkadaşlar sövmeyin lütfen. Ben sövülecek bir durum bir şey yapmadım. Bok gibi olmuş videolar demeyin. İyi olmuş, fena değil. Öyle. Bok gibi olmuş demeyin. Ben emek gösteriyorum. Yapabildiğimi yapıyorum. Yani ben yeni başlamış bir adamım. Ama galiba sesim gitmedi size. Bu yüzden tekrar anlatayım mı bilmiyorum.
Hiç videolarıma önem vermiyorum demeyin. Ben veriyorum. Yapabildiğimi yapıyorum. Siz de beğeniyorsanız beğenin. Beğenmenize gerek yok. Sadece izlemenize de gerek yok. Direkt beğenip de geçebilirsiniz. İzlemenize gerek yok. Ama bu dakikalara kadar geldi. Dinler. Eğer buraya kadar geldiyseniz like atın. Yani direkt like atıp geçmeyin. Yani buraya geldiyseniz atın. Başladığınız an değil. Ben abone ve like istemiyorum. Siz atmak istiyorsanız atın. Ve e, abone olmak istiyorsanız da olun. Yani ben sizi zorlamıyorum. Diğer YouTuber'lar gibi değil. P V P'm kötü biraz. Çünkü kasıyor. Yani telefonum kasmasa ben çok güzel bir şekilde oynarım. Acayip iyi şekilde oynarım. Normalde ben arkadaşlarıma karşı ve dayım var. Ben dayımı bile yendim Minecraft'ta. O bana bilerek bile kaybetmedi. Gerçekten kaybetti. Hatta bana dondurma ısmarladı. Ve tebrik etti. Centilmenlik budur yani. Ve şu evin de bitmemesine çok şaşırdım. O kadar oduna nasıl bitmez? Ay. Bu videoları gösterebildiğim kadar emek gösteriyorum. Siz de beğenirseniz sevinirim yani. Ama beğenmenize de gerek yok yani. Bazen tepki yiyebiliyorum arkadaşlarımdan dahil. Arkadaşlarımla dahil. Onlardan da bazı tepkiler yiyorum ama umursamıyorum. Çünkü yenecek bir durum yok. Haksız yere tepki yiyorsun herkese. Yani bazı insanlar da var. Kendisi hiç içerik üretmemiş. Full boş boş herkesi yorumlamış. Boş boş yorumlayınca yani sen haklı çıkamazsın. Yani sen içerik üretmemişsin, sadece bir tane havalı profil yapmışsın. Ee, ondan sonra da şey olmuş işte. Önce bir emek göstersin, öyle konuşsun. Direkt bomboş şey yapmışlar ya.
Mesela e, empati kurun arkadaşlar. Şöyle. Siz bir tane video çektiniz. Siz kendi videonuzu çok sevdiniz ve arkadaşlarınız da çok güzel beğendi. Ama bir tane adam geldi. Bu ne ya? Bok gibi video. Senin yapacağın videonun ta amına diyorlar. Ondan sonra da sen de ona karşılık veriyorsun. Sonra kavga çıkıyor. Ve yazmaya da çok üşeniyorsun. Sonra da sana korkak diyor. Sonra da adres ver. Böyle bomboş laflar söyleniyorsunuz. O zaman siz de engelleyin kanalınızdan. Veya YouTube'a şikayet edin. Ya da onlara vereceğiniz sözleri sizi yalnız bırakıyorum. Ona istediğiniz sözü söyleyin. Yani öyle demeye hakları yok. Söyleyemezler. İlk önce kendileri içerik üretsinler. Bizden daha fazla abonelerse öyle konuşsunlar. Ama benden daha fazla abonelerdir bu arada. Çünkü ben yeni başladım. Ve yeni başlayan birisine de bir, bir şey beklemeyin yani. Ben de yeni başladım. Ve kimseye tepki göstermiyorum. Ama bir tane YouTuber var. Tamam mı? Yalandan arkadaşlarına moderatörlük veriyor. Canlı yayın açmış. Ben onu eleştiriyorum az abonem olsa bile. Çünkü kendisi e, yalandan şeylerden insanları kandırıyor. Ben de o, e, o yarışmaya katılmıştım. Sonra en büyük en büyük dağ hangisidir dedi. Sonra ben Everest Dağı dedim. Sonra da o moderatörlük alan kızsa yanlış cevap verdi. Ağrı Dağı demiş. Sonra e, ben de ikinci yazdım tabii. Birinciyi verdiler. Tamam, ona okeyim. Ama ondan sonra da e, bana vermediler. Sonra bir tane o Ayşe mi bir kız vardı. Öyle öyle hatırlıyorum. Bu arada bitti. Öyle bir kız var, tamam mı? Gitmiş. E, ben ikinci yazdım diyor. Hem yanlış yazıyor hem de bir de e, ben yazdım diyor. Yani böyle adaletsizlik olmaz. Bir de ona veriyor biz de inanmayıp. Adaletsizlik var abi ya. Neyse. Sinirlenmeyelim.
Of. Sonunda bitti evimiz. Bir çaksam her yere yayılsa. Bütün emek gider var ya, çok üzülürüm. Ama çok iyi yaptım ha evi. Şurada biraz bozukluk oldu ama ona yapacak hiçbir şeyim yok. Şu dağda da vardı. Gördüm orada bir tane. Aa bak şu. Dur kastı. Şurada bir vardı ama yapacak bir şeyim yok, ben yapmam ona. Evimiz böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ee, ikinci... Aa, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Lago karşınızda.